Ben Anycubic Türkiye moderatörlerinden Engin. Bugün sizlerle PolyTure Filament'in bizlere incelememiz için göndermiş olduğu filamentin kutu açılışını yapacağız. Bana gönderilen filament PLA PRO SILVER serisi. Öncelikle kutumuza genel olarak baktığımızda kutu üzerinde filamentin üretimiyle alakalı, üretim şartlarıyla alakalı bilgiler mevcut. Onun haricinde bir adet etiketimiz var burada. Bu etikette filamentle alakalı işte hız değerleri, nozul sıcaklık değerleri, yatak sıcaklık değerleri mevcut. Ve ön alanda filamentimizi hangi renk olduğunu görebiliyoruz. Bu şekilde bir yeri var. Bir QR kod mevcut. Kutumuzu açalım. Evet, filamentimiz bu şekilde. Vakumu gayet güzel. Güzel vakumlanmış. Yine aynı etiket değerlerimiz burada da mevcut. Filamentle alakalı nozul ısımız, yatak ısımız, hız değerleri, bunların hepsi mevcut. Rengimiz de silver bu şekilde. Sizlere şöyle yakından da göstereyim. İnşallah bu filamentin denemelerini yapacağız. Baskılarını alacağız. Baskılarını aldıktan sonra kalitesiyle ilgili daha net detaylar, daha net bilgiler vermiş olacağız. Teşekkür ederiz.